Biz şimdi bir mahkeme kurduk. Öyle şey yapmayız yani, savunma hakkı vermeden adam asmayız. Töremizde yoktur onun için. Ben şimdi Bozkır'ı davet ediyorum sahneye. Bozkır. Yakuti abla. Efendime söyleyeyim Agahi Bey. Agahi abi. Yargılama başlıyor ve birinci Ozan İlohan. Ve Zafer Direniş abi. Selçuk Bey'i Bozkırhan'dır. Hem velidir hem külhandır. Şimdi burada huzurdadır. Ne yapalım Makberi'yi?
Beyler asi olur mu hiç? İşlediği şerit bir suç. Toynak Paşa sen onu geç, asalım biz Makberi'yi.
Sıkı tutun kıpraşmasın. Sakın ola ki kaçmasın. Yol bulup da sıvışmasın. Ne yapalım Makberi'yi?
El ayağın bağlayın tez. Çalın sopa olsun dümdüz. Kesin dilin, edin cızbız, asalım biz Makberi'yi.
Haşa lal olması tehlikeli. Dilinden beter kalemi. Karıştırır silsilemi. Ne yapalım Makberi'yi?
Madem dili sivricedir, eli dahi mahircedir. Ol ki hem şahı hecedir, asalım biz Makberi'yi. Hem elü hem dilden olsun, ahrazlıkta karar kılsın. Şahı çömez iyi bilsin, asalım biz Makberi'yi. Elin ya da dilin korsak, ses yükseltir nice vursak. Şiir dolu bunda kursak, asalım biz Makberi'yi. Yoksa rahat vermez başa. Heybe seçti şimdi taşa. Kaçmaktansa köşe köşe, asalım biz Makberi'yi.
Peki Bozkır Paşa, şimdi bir de ulemaya soralım bakalım. Ulema ne diyecek? Alim ulema ne der sahi? Hele fetva versin agahi. Yakılsın, asılsın mı dahi? Ne yapalım Makberi'yi?
Toprağımsa her ne kadar, Bayburt iftiharı medar. Yol ayırdı bizi kader, asalım biz Makberi'yi.
Ah beyazı, vah beyazı, Makberi'nin has çömezi. Hani nerede çıkmaz sesi? Biz bunları ne yapalım?
Yol vermedi ki atası, değil bu onun hatası. Gelse hazırdır kötesi, as Beyazi Makberi'yi.
Çömeze bir kıyak geçsen, daha yaşı gençtir desen, gitsen İlohan'a çıksan, biz ne yapalım Makberi'yi?
Kıyak çömez azdırır bil, bu fikri aklından sil. Çömezse de pek mahir değil, as Beyazi Makberi'yi.
Peki hocam, ferman handan, Makberi de oldu candan, şu gördüğün dik kayadan atacağım Makberi'yi.
Hocam buyurun.
Şimdi bir de Yakuti ablama soruyoruz.
Bir de sorsak Yakuti'ye, ablam ne der Asiye? Ne ceza keselim bu deliye? Makberi ne yapalım?
Dili gülşen ama gıcık, Ağustos'ta giyer gocuk, aklı başa gelsin acık, sallandırın Makberi'yi.
Dilim dilim lime lime, mil mi çeksek gözlerine? 40 satır mı dizlerine? Ne yapalım Makberi'yi?
Hem 40 satır hem 40 katır. Sakın bakman gönül hatır, demeyin de sakin otur, sallandırın Makberi'yi.
Sana üvey demiş asi başı, yakalım mı kalmaz taşı? Bak korkudan olmuş, olmuş şaşı, ne yapalım Makberi'yi?
Üvey demiş, üvey ne ki, daha neler diyor Şaki. Can yakıyor, şiir oku, sallandırın Makberi'yi. O Makberi bir gelsin şurada bir 10 kesme bir börek yesin önce. <laughs>
Tamam. Şimdi bir de Hollanda'dan gelen Direniş Ağa'ya dönüyoruz ve töremizin gereği soruyoruz. Han beyleri, üç beyleri, Oğuz'un göklü Türkleri, söyleyin bu asileri, biz bunları ne yapalım?
Çıkıp divana yalvarsak, hiç değilse baş kurtarsak, bir güzel de zılgıt yesek, çıkıp huzurunda konuşsak.
Ah ah, çıktım divanda yalvardım, bari canım bağışlayın dedim, bir güzel de zılgıt yedim, Makberi'yi atın dedi.
Sen yine de toynak ağa, beylerle çık otağa, durum arz eyle beye, beyazını ne yapalım?
Kendi asi dili sivri, yakın diyor diri diri, toplayın şu ahaliyi, ikisini yakın diyor.
Var sen şimdi hünkâr açık, anlat hali açık açık. De ki meczup mecnun kaçık, ne yapalım Makberi'yi? Belki hünkâr insaf edip, der ki yalnız edin tedip, de lazım böyle edip, ne yapalım Makberi'yi?
Ey devletim, durum budur. Makberi kulunuz suçludur. Beyazı da kusurludur. Buyruk sizin, ne yapalım?
Divan kurdum ulemayla, göv bulunmaz ulamayla. Şahlık değil dilemeyle, asi olan asılmalı.
Buyruğunuz başım üzere, hacette yok başka söze. Lakin yazık olacak kıza, çömezini ne yapalım?
Şol beyazi neyin nesi, isyancıya uyan asi, duyulmasın daha sesi, asi olan asılmalı.
Emre karşılık mı? Haşa! Madem zem katmıştır haşa, ol hünkârım sen çok yaşa, Makberi yakacağım.
Madem zehir kattı aşa, bildiğin yap toynak paşa. Hükmüm yayın dağa taşa, asi olan asılmalı.
Töre budur, akmaz kanı, yay telinde çıksın canı. Naklederim ben Orhan'ı, Makberi'yi boğacağım.
Asi ise de asıl boydur, ne de olsa Türkmen beydir. Elbet hakkı kiriş yaydır, Makberi'yi boğ sen paşa.
Çamuka da yanlış yapmış, Cengiz Han yine affetmiş. Demem o ki töre buymuş, bu kararın katı mıdır?
Ol nizamı alem için, can ise de candan geçin. Madem ikrar eyler suçun, Makberi'yi boğ sen paşa.
Bunca börek, onca çörek, hiç değilse yese biraz. İki kere ölür yazık, bir ihsan eyle biraz.
Bre lala, dava börek, isyan zaten bundan gerek. Hal böyleyken nasıl verek? Makberi'yi boğ sen paşa.
Şimdi aklıma geldi, hamsili pilav istedi. Son arzusu canı çekti. Sence hakka reva mıdır?
Lala ne hamsili pilav, yese gerek kızgınca lav, layık işkenceyi sılav, reva budur Makberi'ye.
Hünkârım, hamsiler tatilde, dönecekler bu Eylül'de. Olmaz mı ileri tarihte temizlesek Makberi'yi?
Olur mu infazda tehir, temaşaya çıktı şehir. Pilavına dökün zehir, reva budur Makberi'ye.
Ferman ulu hünkârındır, tören saati yakındır. Alet edevat hazırdır, yakacağım Makberi'yi.
Çok uzattı sıktı canı, hani paşa infaz hani? Bu mu yani, bu mu yeni adet yani? Yakın artık Makberi'yi.
Kefeni atlas kumaştan, misku amber gül şişeden, tabut çaktım taze çamdan, gömdüm gitti Makberi'yi.
İyi idi, hoştu lakin, kat'a duramadı sakin. Tabutunu sağlam çakın, gömün gitsin Makberi'yi.
Ferman siz devletli ve dahi soylu Sultan 1. Ozan ile olan hükümdarımızındır. Makberi kulunuz Hakk'ın rahmetine gitmiştir. Fatiha.
Beyaz 7 seslensene, gelmedi ya. Buradan izleyecek.